Büyük bir midyeye benzeyen bu canlının adı pina. Deniz çayırlarında yaşıyor. Saatte 6 litre suyu süzerek temizliyor. Ama maalesef pinaların nesli tükeniyor. İklim değişikliği nedeniyle dünyadaki pinaların neredeyse hepsini son birkaç yılda kaybettik. Pinalar dünyada sadece bir denizde hayatta kaldı. Burası Marmara Denizi. Marmara sanıldığı gibi ölü bir deniz değil. İçinde hala canlı bir hayat var. Pinalar Marmara'da hayata tutundu. Eğer onları yaşatmayı başarabilirsek Marmara için umut var. UMUT PİNA Projesi işte bu umutla başladı. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Dekanı Profesör Mustafa Sarı önderliğinde hayata geçen proje, Marmara'daki pina popülasyonunu kayda geçirmeyi ve bu canlıların korunması için kamuoyu oluşturmayı amaçlıyor. Borusan Sürdürülebilir Fayda Programı'nın desteğiyle Marmara'da 100 kilometre sahil şeridi tarandı. 30 bin metrekarelik alanda 300'den fazla dalış yapıldı. Pinalar tek tek sayıldı. Elde edilen verilerle iki akademik makale yayınlandı ve iletişim çalışmaları için kollar sıvandı. Öncelikle tematik kanallarda ve sosyal medyada yayınlanacak bir belgesel hazırlandı. Ardından toplantılar, konferanslar, söyleşiler, basın açıklamaları düzenlendi. İletişim çalışmalarımızla Pina günden güne tanındı. Çok geçmeden yüzlerce genç Pina elçisi olmak için kapımızı çaldı. Pina elçileri sayesinde Marmara kıyılarındaki sahil işletmeleri ziyaret edilerek hem işletmecilere hem yerel halka hem de tatilcilere pinaların yaşam alanları olan deniz çayırlarının önemi anlatıldı. Tüm bu iletişim çalışmalarının sonucunda Pina'nın bilinirliği sağlandı. 2022'de internette Pina aramasından yalnızca 5000 sonuç çıkıyordu. Bugün bu rakam 6 milyona ulaştı. Ama bizi en çok mutlu eden Pina popülasyonunun günden güne artıyor olması. Geçtiğimiz yıla kıyasla Marmara'da 5 kat daha fazla yavru pinaya rastlıyoruz. Marmara Denizi'nde hayata tutunan pinaların yumurtaları akıntılar sayesinde Ege ve Akdeniz'e yayılmaya başladı. Yani umut Marmara'da olduğu gibi Ege ve Akdeniz'de de yayılıyor. UMUT PİNA Projesi Marmara ve dünya denizleri için umut olmaya devam ediyor.